Herkese bir başka içerikten daha merhabalar. Bugün yine sizlerle birlikte bir gece sürüşündeyiz. Hava güzel. Saat de ilerledi biraz. Yani gözüktüğü üzere gece yarısına on var. Yani bu aralar birazcık gece sürüşleri denk geliyor. Çünkü gündüzleri iş yoğunluğu. İşte aşağı git, yukarı git, ıvır zıvır. Sadece akşamları vakit buluyoruz. Ve akşamları da işte vakit bulunca da bu saatlere kalıyoruz. Birazcık gündüz sürüşlerimiz yani sekteye uğradı diyebiliriz. Yani öyle bir amacımız yok. Canımız sıkıldı. Her zaman gibi ne yapalım? Tabii ki bir elektrikli skuter sürelim. Biraz daha ortama bakalım. Yani kafa dağıtalım. Tamamen içeriklerimiz bundan ibaret olmaya başladı zaten maalesef. Şöyle biraz kenara geçelim. Kendimize sıkıntı yaşatmayalım yani. Başkasına sıkıntı yaşatacak halimiz yok sonuçta. İki teker üzerindeyiz. on sekiz buçuk kiloluk bir cihaz. Ne kadar sıkıntı çıkarabiliriz ki yani. Tabii amaç çıkarmamak da. Birazcık böyle gece sürüşü kafa dağıtmak. Tabii ki amacımız. Ee, Scooter'a da yeni güncelleme geldi. Aslında yapmamak için biraz direndim. Biraz sekteye uğrattım. Biraz erteledim ama uygulama kendi kendine yapmış. Şöyle kendi kendine salsın birazcık. Kendi kendine yapmış şeyden korkum vardı. Hani acaba dedim hızımız gene düşer mi yirmi beşlere? yirmi beşlere düşseydi bir hayal kırıklığı yaşardım yani, cidden yaşardım. Ondan dolayı da yani iyi ki bir sorun sıkıntı olmadı diyelim. Hala devam edebiliyoruz otuz iki ile. otuz iki çok mu fark ediyor? Abi yirmi beş kilometre bölü saatten ziyade fark ediyor tabii ki. Ha bu şey anlamına gelmiyor. Ee, nasıl diyelim? İşte yok şöyle uçuyoruz, böyle kaçıyoruz gibisinden tabii ki bir şey yok. Ama abi ya yirmi beşten de iyi. Yani şu scooter'ın kırkına göre, hani tabii şu scooter'ın yanlış veriyor da. Hani en azından o şeye göre iyi yani, en azından diyelim. Arkamız temiz, şu tarafa doğru atalım kendimizi biraz da.
Burası biraz daha sakin. Aslında gündüzleri biraz daha kalabalık ama bu cadde biraz daha sakin. Diğer yollara göre nazaran, yani aşağıki caddeye göre, yani Selçuklu Caddesi'ne göre tabii ki daha sakin. Bura biraz daha gidiyor yani. Yazılımdan sonra da iyi ki bir sıkıntı olmadı. Yani yazılım demeyeyim de güncellemeden sonra da Allah'tan bir sekteye uğramadık. Yine otuz iki kilometre bölü saat hızla devam edebiliyoruz. Yani skuterımız da yedi yüz kilometreye doğru yaklaştı. Yani yedi yüz kilometredir. Gayet güzel, gayet stabil. Ne bir lastik patlaması oldu. İşte atıyorum. Ne bir şurası gıcırdadı, ne burası oynadı. Hiçbir şekilde sorun, sıkıntı olmadan. Bunlar geçsin de. Heh. Ha, şimdi o dediğim caddeye indik, Selçuklu Caddesi'ne doğru. Şuradan ayrımızı da inelim. Rejenereyle. Aslında bir şeyden yani inmek istiyorum, yalan konuşmayayım da. Ee, Cinnah <laughs> yokuşundan aşağı doğru. Doğru biraz ters olur da biraz yan paralel var Atatürk Bulvarı. O yokuştan şöyle aşağı doğru insek. Şuraya ucucuna geçtik de ha, sıkıntısız. <laughs> Evet. Güzel bir hayat enerjisi diyelim. Yani bazılarına göre kafayı yemiş diyebilirler de. Bazılarına göre güzel bir hayat enerjisi. En azından biz biraz daha yumuşattık. Ya gerçi ki kimin ne diyeceği de umursamayan bir hanımefendi diyelim. Ya gerçi umursasa ne umursamasa ne, bana ne arkadaş. Hanımefendi öyle mutlu. Öyle mutlu olmaya devam edecek. Onu yargılayacak insanlardan biri değilim sonuçta. Ki kimse de değil bence. Hayatından o mutlu. O mutlu olduğu için de ben de onun adına mutluyum diyeyim.
Abi bir de şey, YouTube'un çok değişik bir algoritması var. Abi arka arkaya videolar atıyorum falan filan, şudur budur. Hani izlenmelerimiz beş yüz, altı yüz, yedi yüz. Biraz zaman geçince binin üstüne çıkıyor. Ama en son bir <laughs> video attım. Herhalde bu, bu videoyu çekiyorum ya, şu anda bin beş yüz izlenmeye falan gelmiştir. Ama aynısını yazdım mesela. Sadece dedim ki gece sürüşü yazdım. Abi bu üç yüzü geçemedi, öbürü aldı başına gitti yani. Bu algoritmayı yakalayamıyorum yani. Hani benden kaynaklı mı diyeceğim, sanmıyorum. Başka bir şekilde mi oluyordur, bilmiyorum. Şuradan mı gitsek ya? Arkamız müsait. Şu yokuş tırmanalım ya. Hiç sıkıntımız yok nasıl olsa. Teşekkür ederim. Diyeceğim de bana durmuyorlar gerçi, kırmızı ışığa duruyorlar. Hani ondan mı kaynaklanıyor diyeyim. E, bir enteresan bir şey yani, çözemedim. Öyle artık kitlelere yeterince hitap mı edemiyoruz acaba? Hani yani ya bir şeyleri ben yanlış yapıyorum. Hani ya da yani YouTube'un algoritması cidden çok farklı çalışıyor. O şekilde de ifade edebiliriz en azından. Yani hep çöplük olmuş sağ tarafında zaten pazar mı vardı, ne vardı bu tarafta da. Bilemiyorum. Yani havalar da gitgide ısınıyor. Yani gündüzleri daha güzel sürüşler yaparız da bu sefer de işte şey sıkıntısı var yani, içerik çıkartamıyorum artık yani, ne yapayım? Ne edeyim bilmiyorum hani. Hani öyle boş boş da sürmek istemiyorum konuşmadan. Hani al böyle kameraya kuracağım. Tamam. Yapalım. Çekelim edelim de abi o da yani nasıl olacak, nasıl bitecek, nereye kadar öyle bir içerik çıkartabiliriz, öyle bir şey yapabiliriz. O da meçhul yani. Hani ne kadar izlenir ya da ben kendi adıma konuşayım. Hani ben böyle çıksam boş. Ben böyle çıksam mesela desem kendi kendine kamerayı kurup sürmek yani benim daha çok işime gelir şimdi bak, yalan konuşmayayım. Daha kolay benim için. Çünkü bir şey yapmıyorum, en azından kamerayı kurdum abi. Bodoslama dümdüz sürüyorum derim. Ha öyle içerik yapanlar da var, öyle şey yapanlar da var. Onu sevenler de var evet. Hani Yani ama en azından yani bana hitap etmiyor diyeyim mesela. Ben izleyecek olsam o şekilde izlemek istemem yani. Biraz daha sohbet muhabbet olsun da işte onda kimileri de onu sevmiyor, kimileri onu seviyor. Bilmiyorum artık. Taşın üstünden geçti. Teker ince olunca bir tık böyle savurdu yani. Bir tık diyelim. Çok fazla değil. Yani onda da yani bulamıyorum artık ya. Hani geyik muhabbetine sarmaya başladık bir noktadan sonra. Hani şu anda biraz iç dökme videosu <laughs> oldu gibi biraz da bu. En azından kendi kendime içimizi döküyoruz diyelim. Bilmiyorum nasıl olacak. Yani en azından mesela şeye gitsek daha farklı olur. Kendi kendine gelişir. Yani biraz daha şehrin iç tarafına açılabilsek. İşte atıyorum işte trafikte kullandık, şurada kullandık. Elektrikli scooter Kızılay'da sürdüm. İşte oraya gittim, buraya gittim, şunu ya. Abi çıkamıyorum, çıkamıyorum yani cidden. Öyle yetmiş seksen yüz kilometrelik bir menzil olsa şimdi buradan atladım mesela. Biraz daha hızlı tabii yüksek olacak yani elli altmış kilometre, yetmiş kilometre hızla çıkacak da. O zaman da şunu deriz. İşte şuraya gittik, buraya gittik, buradan buraya dönüyoruz. Ya abi o da yok yani. Zaten otuz kilometre menzilimiz var yani kullanıcı olarak. E otuz kilometre olduğu için de e bir noktadan sonra da sorun yaşıyoruz hani. Şu an uzaklaşamıyoruz. Yani şu anda keyfe kadar sürüyoruz yani. Yani istesem dümdüz gidebilirdim. Sadece şu anda kocaman bir yuvarlak çizdim. Yani tükettim yani, aklıma bir şey gelmiyor artık. Yani ne yapacağız, ne edeceğiz, nasıl gelişeceğiz? Hani daha nasıl yararlı olabiliriz mesela? Yok yani. Hani bir de elimden geldiğince her iki güne bir video atmaya çalışıyorum. Yani onu da yaptığımız şimdi ayda da on beş video ediyor ortalama. Hadi ben bunu öldüreyim on video attım diye. Ya on video da kolay değil baktığınız zaman. on video atacaksın, gideceksin, İçerik çıkartacaksın. on tane içerik çıkartman lazım. on tane içerik çıkartmak da hani kolay iş değil. Aynı içerikleri de ısıtıp ısıtıp önünüze sunmak da istemiyorum tekrardan. Artık nasıl olacak? Bir şekilde çaresine bakacağız. Niye beni taciz ediyorsun ya? Diyeceğim de herhalde buraya dönecektim. Heh.
Ama hakikaten hava güzel ya, bayağı güzel. Böyle yorucu, soğuk bir hava yok yani. Yani şu anda yıpratmıyor. Herhalde bir yirmi derecelerde falandır. Gecenin bu vakti olmasına rağmen. Kafamızı eğelim, çarpmayalım ağacı. Kameramız çok sallandı, kusura bakmayın. Çünkü yol asfalt ama yamalı olduğu için çok titretti ya. Niye böyle oldu? Kayış gevşek herhalde şunun. Kamera tutucunun kayış geç, gevşek büyük ihtimal. Ya ama yolda asfalt da yamalı, silindir de güzel geçmemiş. Sallıyor yani ister istemez. Biraz dengesiz bir sürüş yaptık. Şu anda karşıya geçeceğiz. Bir sıkıntı yaşamadan geçeriz umarım. Evet, burayı geçtik. Burada bize yeşil yanıyor da sorun, sıkıntı olmadan çok güzel. Aslında bir de şu skuterı bir temizlemek lazım ya. Hani aldım alalı hiç temizlemedim. Sadece bir kere onda da şey, kanalda videomuz var. Hani altı skuterla falan filan gezdik diye. Sürüş yaptık diye bir şeyimiz vardı. Ee, orada da işte Ali <laughs> buluşuyoruz ya, ayıp olmasın diye sadece gözüken yerlerine e, sildim. Şunu açalım ya. Biraz daha aydınlık olsun. Bunu açmadık. Oralara gözüken yerlerini ıslak mendille öyle yalandan bir aldık da güzel bir temizlememiz lazım. Güzel bir temizlik çekelim, yapalım. Onu da videosunu da çekeriz. En azından.
O da öyle bir içerik şeklinde olur. Abi. Tamam. Şurada sakin gibi. Sağımızda müsait. Evet. Taksici abi, duracak mısın? Şuradan içeriye girelim. İçeriğimizi de kapatırız. Orada. Burası kalabalık. Oraları zaten artık <laughs> siz de ezberlediniz ister istemez. Neyse. Birazcık birazcık. Yavaş yavaş. Herkes alışıyor sonuçta. Şurası aydınlık. Şurada kapanışımızı yapalım. Neyse, biraz daha kısır bir döngü oldu artık. Kusura bakmayın. Bir başka içerikte daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.